Merhaba arkadaşlar, Avrupa Center AVM'ye geldim. Burası Bağcılar Göztepe Meydan'da bir züccaciye. <laughs> Herkes biliyor aslında Bağcılar'da yaşayanlar. Çok uygun şeyler geliyor buraya. Evet, çarpılıyorduk az önce. <laughs> Şimdi dışarıdan başlayacağım ben size çekmeye. İçeride de çok güzel ürünler oluyor. Yine bir şeyler gelmiş buraya. Neyse. Siz de lütfen abone olun. Yürürken de nefes nefese kaldım. Yaşlandık herhalde. Evet, bakın dışarıya böyle hasır sepetler falan filan gelmiş. Ekmek sepetleri. Bu şekilde. Sonra bu tarafta da şeyler var. Terlik çeşitleri var. Bu terlikler 100 lira arkadaşlar. Bu terlik çeşitleri 100 lira. Evet, bunlar erkek terlikleri. Burada da çocuk ve kadın terlikleri falan da var. Bunların hepsi 100 lira. Evet. Şuradaki arkadakiler de 100 lira arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğiz yavaş yavaş. Evet, burada yine bir şeyler var. Bunları da çekelim. Neyse. Bakın bunlar böyle üçlü olarak 100 liraymış fiyatları. Çok güzel. Böyle azıcık bir salata falan yapmaya. <clears throat> Şunlar boyutları çok çok güzel. Sonra böyle ayaklı şeyler var. Şunlar. Bu şekilde. Bunlar da 100 lira. Bakın bu su bardakları altılı olarak 100 lira. Öyle. Gayet kullanışlı bir şeye benziyor. Bunlar da bu şekilde 100 lira arkadaşlar. Böyle iç içe de girebiliyorlar. Böyle 100 lira altılı olarak. <clears throat> Bakın bu çerezlikler de altılı olarak 100 lira. Evet, bunların adet fiyatları 25 lira. Bu şekilde. 25 lira adet fiyatları. Bu çay tabakları da 25 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın bunlardan da 3 adeti 100 lira. Evet. Bunların 6 adeti 100 lira arkadaşlar. Şunlar yani. Malzemesi aşırı kaliteli. Gerçekten. Düşse bile kırılmayacak gibi bir şey. Çok güzel. Sonra şu tabakların da şunların da 6 tanesi 100 lira. Bunlar böyle 6 adet 100 lira. Çay tabakları da dahil. 6 adet 100 lira. Bunlar da bu şekilde. Bunlar bir tık daha büyük. 3 adet 100 lira bunlar da.
Evet, bu tarafta da kaseler ve yemek tabakları, servis tabakları da bunlara dahil. 50 lira fiyatları. Bakın bu kase mesela Güral porselenin bunlar. Bakın bu da renklisi. Böyle. Bunlar servis tabakları. Keşke bir şey getirseler. Tavuk dünyası tabakları getirseler keşke. Çok güzel olurdu değil mi arkadaşlar? Var burada tavuk dünyası tabakları var ama aşırı pahalı ya. Bir tane tabağa yani o kadar para verilmez yani. Çok gereksiz. Evet, 50 lira bunlar da. Bunlar da 50 lira. Böyle. Bakın bunlar mesela tavuk dünyası tabakları. 150 liraymış adet fiyatı. Bakın böyleler de var. 100 lira. Aslında bunlar olabilir ya. Da biraz yamuk ya. İşte o 150 lira olanın şeyi de pek güzel değil yani kalitesi. Yani 150 lira hadi vereyim ama bir şeye de benzesin yani. Bakın bunlar mesela 800 lira adet fiyatı. Evet. Biraz pahalı. Evet, buradaki tabaklar da 50 lira arkadaşlar adet fiyatları. Bunlar servis tabağı. 50 lira. Puantiyelileri falan var. Değişik değişik şeyler var. Bakın tatlı tabakları 50 lira. Bu çerezlikler 35 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Tatlı tabakları da var. Bunlar 50 lira. Bakın burada böyle çukur tabaklar var. Bu şekilde. 50 lira bunların da fiyatı. Kaseleri de var. İsterseniz bunlardan takım yapabiliyorsunuz bu arada. Böyle servis tabağı da var orada. Bu şekilde. 50 lira bunların adet fiyatları. Bakın bu kuplar da altılı olarak satılıyor ve 150 lira fiyatları. Evet. Bakın bunlar da 150 lira altılı fiyatı. Bakın. Çok güzel. Bunların tabi beyazları da var. Bakın bunlar da kahve yanı bardakları. Altılı fiyatı 150 lira. Bir yudum. Çok cilt. Güzel ama. Sonra arkadaşlar bakın. Burada sürahiler var. Bu sürahiler de 150 lira. Bu şekilde. 150 lira fiyatları.
Evet, yine burada böyle tabaklar var. 3 adeti bu tabakların 100 liraymış. Böyle kahvaltılık falan koymak için. Bakın bunların da 3 adeti 100 lira. Bunlar da aynı şekilde. Bunlar normal kaseler. Bakın bunlar da böyle altılı boncuklu tatlı tabakları. Bu şekilde bunların fiyatları 125 lira. Altılı fiyatı. Güzel değil mi? Gerçekten gayet güzel. Böyle altılı hem de oturaklı koyduğun yerde duruyor. 250 liraymış bunlar altılı. Nescafe fincanı büyüklüğünde. Böyle tabakları da var altı. Bu şekilde yani. Evet, bu rengi de var. 250 lira fiyatları. Bakın bu tabakların adet fiyatı 75 lira. Ben çok beğendim, sizi bilmem. Güral porselen. Evet. Buradaki hangisini alırsak 75 lira. Bakın Güral porselenin çukur tabağı. Bu şekilde 75 lira fiyatı. Bakın. Bu da Güral porselen. Ne çok çeşitleri var ya. Şu ne? Güral porselenmiş. Şeylere benziyor. Madame Coco'nun tabaklarına. 75 lira. Bakın böylesi de var. Güzelmiş değil mi? Evet, bunların böyle servis tabağı da var arkadaşlar. İsterseniz bunları takım yaparsınız. Muhtemelen kaseleri de var. Biraz öteye gittiğimiz zaman. Evet. Gayet güzel bence. İlerleyelim. Bakın tatlı tabakları. Evet. Bunlar da yine Güral porselenmiş. Bakın dokulu. Görüyor musunuz? Kabartmalı gibi. Evet. Bakın arkadaşlar. Böyle tabaklar da var. Hep Güral porselenin bunlar. Böyle. Bakın. Mozaik gibi. Evet. Bunlar böyle 75 lira. Bunlar da böyle 50 lira arkadaşlar. Küçük çukur tabaklar. Kase değil. Küçük, küçük boy çukur tabak. Bunlar 125 liraymış bakın. 125 lira bu borcamlar. Çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Yuvarlağı var. Oval model var bu şekilde. Sonra bir de bunların ikilileri var arkadaşlar. İkili olanlar da 200 liraymış.
Evet. 200 lira. <clears throat> Evet, burada da seç al 100 liraymış arkadaşlar. Bunlar böyle 100 lira. Bu ikili mesela bu şekilde. Bunlar küçük boy borcamlar 100 lira. Evet, şu yağdanlıklar 100 lira arkadaşlar. Şunları da göstereyim buradayken. Bakın üçlü olarak böyle kupları renkli bardaklar 100 lira. Sonra arkadaşlar başka şurada da bir şeyler var. Bakın borcamların böyle yuvarlakları da. Bunlar küçük boy tabii ki. Böyle 100 lira fiyatları. Bu borcam değil. Normal bir tabak. Büyük ama çok büyük. Bunun fiyatı da 100 lira. Bakın burada böyle çokça stok var. Beğendiyseniz gelin alın. Bakın bunlar da böyle altılı olarak 150 lira arkadaşlar. Altılı fiyatları. Evet, burada da çok güzel saklama kapları var. Şöyle göstereyim. 225 liraymış bu. Ama göstereceğim yine de size. Evet, 225 lira. Çok güzel değil mi? Olursa böyle olsun. Temiz. Büyük. İçi de bayağı bir şey alır. Erzak kabı olarak kullanılıyor. Çay koyarsınız. Kesme şeker. Ne koyarsanız koyun. Bunların tabii ki boy boy birkaç boyu var. Evet, fiyatları da var. Tabii ki de birazcık pahalı. Burası çok büyük bir yer arkadaşlar. Bakın cam böyle pipetli sürahimiz diyelim biz buna. 350 lira bunun fiyatı. Evet. Bakın. 350 lira değil. Bu kaçmış? Bu da 325 lira. Bu şekilde üstü görünüyor. 300 lira bu. Onun küçüğü. Bu da büyüğü arkadaşlar. 350 lira. <clears throat> Böyle. Gayet güzel. Çok sıcak ya. Hiçbir yerde mi klima olmaz ya? Yandık ya. Bunlar ne? Aa, bakın şapka. 250 liraymış bunlar arkadaşlar. Böyle üçlü olarak satılıyormuş. Evet. Pinterest model. <laughs> Enteresan işler. Bu ne? Bakalım değil mi? Aç aşkım. Nasıl sarmışlar. Ha, böyle bir şey. Çok da özel bir şey çıkmadı arkadaşlar. 110 lira bunun fiyatı. Tamam. Evet. El çek. Heh.
Bakın burada <clears throat> 55 liraya çok güzel kupalar var. Bunlar da Türk kahvesi bile içersiniz. Bu ara boy çünkü. Ne büyük ne küçük. Bakın. 55 lira. Şeyi çok güzel kalitesi. Keramikaymış zaten. Bayağı hani sert bir yapısı var. Bakın. Biraz çocuksu ama. Evet bakın eşek meşek var. Böyle bir şey. Sonra arkadaşlar buradaki yağdanlıklar 100 lira. Her yerde olduğu gibi. Bakın. 100 lira fiyatları. Bunlar 200 lira ayaklı cam kaseler. 200 lira. Bakın bu bardaklar üçlü olarak 135 lira arkadaşlar. Bunlar da 120 lira. Şu uzunu şu kısası. Ben de bunlardan var ama şunlara da göz diktim mi? Evet. Çünkü içmesi tutması falan çok güzel. Ben çok beğendim onları. Evet. Bakın burada böyle deterjan reyonu bile var arkadaşlar. Domestoslardan tut. Ay burası nasıl kokuyor. Porçözler, cifler falan filan. Her şey var. Evet. Böyle bir yer burası da. Bakın bunlar 125 lira. Islak mendil şey galiba. Çok amaçlı temizlik beziymiş. Islak mendil böyle kutusuyla birlikte. 125 lira bunun fiyatı. Sonra onların bir de böylesi var. Aynı marka. Bunların fiyatı ne? Böyle kovalarda var. Evet, fiyatını yazmamışlar arkadaşlar. Neyse. Evet, buranın fincanları da çok güzel oluyor arkadaşlar. Acar Plus oluyor genelde markaları. Evet. Bakayım yeni model gelmişse size çekeceğim. Evet gelmiş. Bakın. Bu yeni model. Böyle bir şey. Evet, bunu daha önce görmemiştik. Fiyatı ne biliyor musunuz? 1200 liraymış fiyatı. Evet, bu şekilde arkadaşlar. 1200 lira fiyatı. Başka yeni model var mı? Evet. Şu 1600 lira. Bakın bunu da beğeniyorum ben. Böyle bir şey. Ondan sonra evet, daha da yeni model yok arkadaşlar. Şuraya da bir bakayım. Hızlıca şöyle. Daha önce çektim ya. Sizi sıkmak istemiyorum. Yoksa ben çekerim. Bana göre bir şey yok. Bakın bu da yeni model. Böyle üstü rölyefli. Şöyle bir bakalım mı? Evet, 1200 liraymış bunun da fiyatı. Yeni modeller hep 1200'den gelmiş.
Evet. Sonra arkadaşlar bakın bunlar da oldukça oturaklı bir modeller. <laughs> Çok güzel gerçekten. Evet, bunların fiyatları neymiş? 1000 lira. Evet arkadaşlar. Başka da yeni model bir şey yok. Neyse. Buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.